Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte çökertme kebabı yapıyoruz. Ve hemen tarifime başlıyorum. Şimdi ben videoya başlamadan önce patateslerimi soyup soğuk suya koydum. Şimdi bir tane de sizinle birlikte doğramak istiyorum. Patateslerimizi böyle ekstra ince bir şekilde doğruyoruz ve soğuk suyun içerisine alıyoruz. Nişastasını bırakması için yaklaşık bir yarım saat kadar soğuk suda bekleteceğiz patateslerimizi. Gösteriyorum. Şöyle ince ince doğruyorum patateslerimi. Evet arkadaşlar, soğuk suda beklettiğimiz patateslerimizi artık kızartmaya başlayabiliriz. Böyle iyice kurulamamız gerekiyor. Ben böyle temiz bir bezin içerisine patateslerimden bir miktar çıkardım. Bu şekilde suyunu alıyorum. Tenceremizi iki parmak geçecek kadar yağ alıyorum. Ve tamamen kuruyan patateslerimi kızgın yağda kızartıyorum. Evet arkadaşlar, yeterince kızaran patateslerimizi bir peçete serdiğimiz uygun bir kabın içerisine alalım. Bütün patateslerimizi bu şekilde kızartalım. Şimdi patateslerimiz kızarırken biz de yemeğimizin domates sosunu hazırlayacağız. Miktar yağımı aldım. 2-3 yemek kaşığı kadar. Altını yakıyorum. Yemeklik doğradığım bir adet soğanımı yağımın içerisine alıyorum ve güzelce kavuruyorum soğanlarımı. Kavrulan soğanlarıma bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum ve salçamı da iyice kokusu çıkana kadar kavuruyorum. İyice kavrulan salçamızın üzerine bir su bardağı domates sosumu ekliyorum. Eğer domates sosu yoksa elinizde domatesin kabuklarını soyup doğrayarak da kavurabilirsiniz. Domates sosumu da güzelce kavuruyorum. Evet, kavrulan sosumuza 1,5 çay kaşığı tuzumu ve 1 çay kaşığı kırmızı toz biberimi atıyorum. Ben başka baharat kullanmayacağım. Ama eğer sizler isterseniz farklı baharatlarla da sosunuzu lezzetlendirebilirsiniz. Sosumuzu da yeterli derecede kavurduk. Artık sosumun altını da kapatabilirim. Evet arkadaşlar, suyunu çektirerek haşladığım, böyle ince uzun jülyen şekilde doğradığım dana etlerimi biraz pişirdim. Şimdi kavurmaya başlayacağım. Kavuracağım etlerimi. Üzerine çok az bir miktar yağ koyacağım. Böyle bir yemek kaşığı kadar. Çok az karabiber ekleyeceğim.
Ve 1 çay kaşığı kadar da kimyon ekleyeceğim. Tuzunu da atıyorum. 1 çay kaşığı kadar da tuz atıyorum. Şimdi etlerimi güzelce kavuracağım. Arkadaşlar, iyice kavrulan etlerimin üzerine 1 yemek kaşığı tereyağımı alıyorum. Şimdi tereyağım eriyip lezzetini verene kadar etlerimi kavurmaya kısık ateşte devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimizi peçetenin üzerine aldım. Yağını tamamen aldırdım. Şimdi sunum yapacağım tabağa aldım patateslerimi. Hazırladığımız domates sosunu yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Evet, domates sosunu eklediğim yemeğimin üzerine ayrı bir yerde sarımsaklı yoğurt hazırladım. Süzme yoğurtla karıştırdım. Şimdi sarımsaklı yoğurdumu da yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Şimdi yoğurdumuzu da eklediğimiz yemeğimizin üzerine en son kavurduğumuz etlerimizi de ekliyoruz.
Duyuyor musun? Bana bak.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup like atarsanız, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.